O senin için yasak dediler. Yasaklar çiğnenmek içindir dedim. Ama o senin için imkansız dediler. Önemli olan imkansızı başarmaktır dedim. Onunla olmaz, olmaz dediler. Dünyada olmayacak hiçbir şey yok dedim. Senin için çok zor dediler. Kolay olsaydı değeri olmazdı dedim. Onda bulduğun nedir ki senin dediler. Herkes de arayıp da bulamadığım dedim. O senin için nedir dediler. Hayattaki gülen yüzümdür dedim. Anlıyor musun?